Arkadaşlar herkese merhaba. Bayağıdır Toybox videosu çekemiyorduk. Bugün şöyle marketten geçerken dolu dolu bir Toybox aldım. Bakın mıknatıs çekiyor. Hemen açmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Bu aralar çok fazla video çekemiyorum. Ama yakında çok sık video çekmeye başlayacağız. Bakın iki tanesini mıknatıs çekiyor. Bir tanesini çekmiyor. Hemen çekmeyeni açalım. Vakit kaybetmeden. Şöyle hızlı bir şekilde içinden bir sesler çıkıyor. Bakalım ne varmış. Evet, şöyle bir sihirbaz küp oyuncağımız var. Ama bizi ilgilendiren mıknatısla çekenler tabii ki. İki hesap makinesi, iki ses kaydetme cihazı ve iki tane müzik kutumuz var. Bakın sarı kutu mıknatıs nasıl çekiyor? Bırakmıyor. Bayağı güçlü. Hemen açıyoruz. Dolu dolu bir paket arkadaşlar. Dolu dolu bir paket. Bakın elimin gireceği yer yok. İnanmıyorum. Arkadaşlar tekrardan hesap makinesi çıktı. Üçüncü hesap makinemiz çıktı arkadaşlar. Üçü de sarı. Şöyle Toybox yazısı da var. Hemen bunu da yapıştıralım. Gerçekten şu an çok mutlu oldum. Şöyle üzerine bu demirini de daha sonradan takarız. Merak ediyorum bundan ne çıkacak. Bu da mıknatısla yapışıyor. Hemen bunu da açıyorum. Üçüncü hesap makinemiz şöyle. Bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Üçü de çalışıyor arkadaşlar. Hemen bu kutuyu da açıyoruz. Bu da mıknatısla çekiyor. Bakalım ne çıkacak. Bu da dolu. İnanmıyorum. Bir hesap makinesi daha. Vallahi billahi böyle bir şans olamaz. İki hesap makinesi aynı kutuda. İnanamıyorum şu an. Gerçekten bugün çok şanslıyım. Şu yazısını da yapıştıralım. İki tane de yazı çıktı içinden. Arkadaşlar dört tane hesap makinesi oldu. İnanamıyorum. Bugün gerçekten çok şanslıyız. Gerçekten çok şanslıyız. Bir tanesini de nereye yapıştırayım? Bunlar bayağı büyük. Ekranı kapatmasın. Şuraya yapıştıralım. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? dört tane hesap makinemiz oldu. Bugün bayağı şanslıyız. Takipte kalın.